Arıyorum hep bir çıkış yolu paradan başka. Yok ki şans keke sokakları baştan sona geziyorum hala kayboluyorum bak. Deniyorum şansımı bir yoluma baksan. Çıkaramıyoruz ki beladan, kafamızı uzanıyoruz her gece Mars'a. Ciğerimi sömürüyor ama yine pasla. Bir dumanı çek bir de manitaya gazla. Kovaladım para ara vermeden hiç bak. Telefonum meşgul işime gelmiyorsa. Gözlerim parlıyor kırmızı red light. Babalar caddede Air Max'in Plus. İşimizi görüyor nakit ya, göster canlı ya da yap bir cep bank. Güneşimi sürtük hadi vaktimiz var. Görüşürüz yarın gece bana ulaşırsan. Kovala kovala işler tıktı kızdı fazla. Yeah, sorun yok kafam rahat, aramam yok da seni valla. Her gece dumanlan dumanlan, kafam 10 dakikaya uzayda. Hisler duygular yalan bak, o yüzden hiç yanaşma yallah. Ya kovala kovala işler tıktı kızdı fazla. Yeah, sorun yok kafam rahat, aramam yok da seni valla. Her gece dumanlan dumanlan, kafam 10 dakikaya uzayda. Hisler duygular yalan bak, o yüzden hiç yanaşma yallah. Ya çekici kekoyun biliyorum, işim para gözüm kara geride dur. Sarılı bir çiftli sigara zoom, kafa kırık duman dolu ciğerim. Kokuyor şu parfümün bile suç, eşim yok kimseye benzemiyorum bro. Fazla havalıyım sana göre göt, umurumda olmadı hiç yorumun. Muhatabım sadece bankamatik, çalıştım it gibi yok yatmadım hiç. Yetmedi asgari haram yedim iş bürüdü gözümü Benjamin yemyeşil. Ya kaç koştur 7-24 topuk 5 memur. Peşimde var bin bir türlü bela yok bizden yanı bir sıkıntı be oğlum. Kovala kovala işler tıktı kızdı fazla. Sorun yok kafam rahat, aramam yok da seni valla. Her gece dumanlan dumanlan, kafam 10 dakikaya uzayda. Hisler duygular yalan bak, o yüzden hiç yanaşma yallah. Ya kovala kovala işler tıktı kızdı fazla. Sorun yok kafam rahat, aramam yok da seni valla.
Çoluk çocuk ekibiniz geliyor. Karabey, Max Karabey, Max Low RP.
Al işte bak.
Hangi Allah aşkına saçma sapan rollerinizle bizi karşılaştırıyorsunuz.
Aa bak.
Ya girdi. Bize bir şey velet dedi. Velet ekibin falan diyor yani.
Batucu'ya dedin mi böyle bir şey?
Yok ya ben demedim.
Karbon dedi.
Aa.
Bizde de video var ya, sıkıntı yok.
Açsana vodka videoyu. Demedim diyenler dediyse eğer ben karışmam. Yani sonra gidip şikayet etmesin Hüso'ya falan.
Yok ya.
Dediyseniz baştan söyleyin.
Bir şey demedi abi. Bana bir şey dediler. Ben de karşılık verdim yani. Dedim ben demedim demiyorum.
Batucu'ya dedin mi böyle bir şey?
Yok ya ben demedim. Abi kanka ya. Ben sizin gibi direkt emotsuz kalkmıyorum yani. Bak RK yaptı bak.
Bunu da göster.
Bak ben burada RK yaptı bak.
Ne yaptı? Tamam bakayım.
Bak.
Sanki sen de RK yapmış gibisin ama.
Ben yaptım kanka, ben biraz ettim de. Evet.
RK ne demek biliyor musun Batucuğum?
Evet.
Ne demek?
Kanka baydıktan sonra 30 dakika içinde illegal role girelim.
Hayır, tekrar adama sıkmak. Senin yaptığın yani.
Vodka açıkladı bak.
Tamam ben yaptım diyorum ya. Kanka. İlk defa.
Ha, tamam.